İyi akşamlar herkese. Bugün size çelik köklendirme ile ilgili bir video çekmek istiyorum. Şimdi çelik köklendirme ile ilgili bilmemiz gereken unsurlar var. İlk önce her daldan, her gövdeden çelik alınır mı? Çiçekli gövdeden, saptan çelik alınır mı? Çelik aldığımız toprak, çelik dikeceğimiz toprak nasıl olmalıdır? Şimdi bunlarla ilgili kısa bir video çekeceğim. Ayrıca çeliklerimizin yüzde yüze yakın bir oranda köklenmesini sağlayan özel köklendirme hormonumuzla e, nasıl kullanıyoruz onunla ilgili bilgi vereceğim. Hemen başlayalım. Şöyle ben toprağımızı önceden hazırlamıştım. Bu toprağı ben kendim e, yaptım. Özel fide yetiştirme ve tohum çimlendirme torfumuz var biliyorsunuz daha önceki videolarımızdan. Bunun içine birazcık perlit karıştırdım. Bir miktar da bahçe toprağı ama elenmiş bahçe toprağı olması lazım. Kesinlikle içinde taş olmaması gerekir. İçine perlit katmamdaki sebep hem toprağı nemli tutması hem de havalandırması. Aldığınız çeliklerin köklendiğini görebilmeniz için böyle şeffaf bir pet şişe kullanmanızı öneririm. Şimdi toprağımızı dolduralım şöyle. Toprağımızı doldurduk. Bugün zakkum ve begonvil çelikleyeceğiz. Çeliklerimizin boyu şöyle olacak. Şu boyda. Olabildiğince üstündeki yaprakları azaltıyoruz. Niye? Yapraklar e, bitkinin yani ana gövdenin güçsüzleşmesine neden oluyor ve köklenmeyi engelliyor. Bugün rüzgarda begonvilim kırıldığı için bundan da çelik alacağım. Bu sapı boşa atmayacağım. Ee, üstündeki maalesef çiçekleri kopardık. Bunu şöyle alalım. Zakkumdan başlayalım. Üstündeki yaprakların şöyle büyük olanlarını alıyorum. Olabildiğince az yaprak bırakıyorum. Üstündeki yapraklar ana bitkinin gücünü almasın. Şimdi aldığımız çeliğin üstüne şöyle bir bıçak yardımıyla şöyle bir çizik atıyoruz. Şöyle iki tarafına da. Sonrasında köklendirme hormonumuza şöyle batırıyoruz. Bu çizik attığımız yerlere köklendirme hormonunun değmesi lazım. Fazlasını şöyle çırpıyoruz gördüğünüz gibi. Direkt toprağımıza şöyle dikiyoruz. Evet. Aynı şekilde diğer sap kısmından da şöyle çizik atıyoruz iki tarafına. Burada amaç bu yaraladığımız yerlerdeki hücreleri köklenmeye teşvik etmek, köklendirme hormonuyla.
Fazlasını silkeleyip çeliğimizi dikiyoruz. Köklendirme hormonu kullanmak e, köklenmeyi neredeyse yüzde doksan, yüzde doksan beş oranına çıkarıyor. Yani işimizi garantiye alıyoruz gibi bir şey oluyor. Begonvilimizden de şöyle çelikler keselim. Şura bugün kırılmıştı. Şurayı şöyle bir keselim. Batırıyoruz köklendirme hormonuna. Fazlasını silkeliyoruz ve dikiyoruz. Olabildiğince yaprakları azaltıyoruz şöyle. Hatta hepsini de alabiliriz. Köklendirme hormonu kullandığınız sürece her şeyi köklendirebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi bir de size bunların yanına göstermek için şöyle bir nane alacağım. Sadece iki büyük yaprak, iki küçük yaprak kalacak şekilde nane kopardım. Köklendirme hormonumuza batırıyoruz. Fazlasını silkeleyip toprağımıza dikiyoruz. Şimdi çeliklerimizi aldık. Burada önemli olan bu bitkilerin, bu çeliklerin kökleri olmadığı için su kaybedecek. Su kaybını minimuma indirmek için sulamamızı yaptıktan sonra mutlaka üzerini bir poşetle kapatıyoruz. Ya da kestiğimiz pet şişenin üst kısmını tekrar şöyle içine geçirebilirseniz iç kısmına geçirip bırakıyorsunuz. Önemli olan nemli bir sera ortamı orada oluşturmak ki bitkilerin su kaybını en aza indirmek. Zaten yapraklarını kestiğimiz için su kaybını minimuma indirmiş olacağız. Şimdi bunu sulayacağız. Gün gün gelişimini sizlerle paylaşacağım.